Trabzon Avni Aker Stadı'ndan hepinize iyi akşamlar dileyerek sözlerime başlıyorum. Trabzonspor'la Beşiktaş az sonra bu sahada karşı karşıya gelecekler.
Ja, Herr Daum, das Spiel beginnt gleich. Erwartungen vom heutigen Spiel.
Es wird ein sehr, sehr schweres Spiel werden. Für beide Mannschaften geht es um sehr, sehr viel. Vielleicht für Trabzon ein bisschen mehr als für Beşiktaş, aber wir haben uns vorgenommen, auf Sieg zu spielen. Ich hoffe, dass wir es umsetzen können.
Viel Glück. Wir sehen uns danach im Spiel.
Danke.
Evet sevgili seyirciler, maç için yorumunu aldım Sayın Daum'un. Her iki takım için de önemli bir mücadele olacak. Özellikle Trabzonspor için diyor Sayın Daum. Ama biz her şeyimizi verip bugünkü karşılaşmadan sahadan 90 dakika sonunda galip ayrılma çabası içerisinde olacağız. Evet, söz yeniden Barbaros Şıdal'da.
Karşılaşmaya Trabzonspor başlayacak. Topun başında iki Gürcü, ikiz Şota ile Arçil var ve karşılaşma başladı. Ünal, Abdullah,
Savunmaya ağırlık vermeden normal futbollarını rakiplerine kabul ettirmeye çalışan ekiplerimiz.
köşe vuruşundan gelen top. Viktor'la Küçük Metin'in mücadelesi, Viktor topa sahip oldu.
Oyunun başlangıcından bu yana geçen kısa dönem içinde Trabzonspor oyunda biraz daha üstün gibi gözüküyor ama bu bariz bir üstünlük değil. Beşiktaş'ın bu arada problemleri var.
Bu arada Mehmet'ten bir kafa vuruşu, ters bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Mehmet Beşiktaş'ın golünü atıyor. Karşılaşmada 10. dakika.
Trabzonspor'un üstünlüğü bariz değil derken oyunda denge kurulacak beklentisi içinde gelişen ani bir atakta Beşiktaş ilk golünü buldu.
Evet, Beşiktaş 1-0 öne geçiyor Trabzonspor karşısında. Golü tekrar izliyoruz. Küçük Metin ortasını yapıyor. Mehmet kafayı vurdu. Tolunay'a çarpan top Viktor yanılttı ve top ağlara gitti. Kale arkası kamerasından golü tekrar izliyoruz. Top Tolunay'ın sırtına çarpıyor ve Viktor çaresiz. Al. Trabzonspor atağı. Şota. Topu kontrol etti Şota. Bir topuk pası ceza sahası içinde Arçil. Vuruşunu yapıyor Arçil fakat yavaş bir vuruş ve top kaleci Zafer'de.
İstenen oyunu, istenen oyun düzeyinden çok uzak bir görüntü veriyor.
Şimdi Trabzonspor'un atağı, Zafer yumrukla uzaklaştırdı tehlikeyi. Abdullah. Madi de havalandırıyor topu. Makta biraz zorlanıyorlar bu dakikada. Abdullah. Karşılaşmada 35. dakika Beşiktaş'ın 1-0 üstünlüğü var ve Trabzonspor serbest vuruş kullanacak. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Mehmet'in Abdullah'a yaptığı hareket faul. Trabzonspor'da toplara, duran toplara Hami çok iyi vuruyor o noktalardan. Böyle birçok golü var Hami'nin. Topun başında yine Hami var. Vahap Beyaz işaretini verdi. Çok kalabalık bir baraj var Beşiktaş'ta ve Trabzonspor'dan da iki oyuncu var barajın içinde. Hami geliyor topun üstüne. Fakat Mehmet atış yapılmadan hareketlendi topa doğru ve Vahap Beyaz şimdi sarı kartını Mehmet'e gösteriyor.
Karşılaşmada ilk sarı kartı gören oyuncu Mehmet. Karşılaşmada 36. dakika. Hami topun başında şimdi. Vuruşunu yapıyor Hami ve top ağlara gidiyor. Mükemmel bir gol. Hami'den mükemmel bir gol, top ağlarda ve Trabzonspor beraberliği sağlıyor. Duran topları o noktalardan çok iyi vurur demiştik Hami için. Yine öyle oldu. Geldi, çok iyi vurdu. Çok sert vurdu ve Trabzonspor'a beraberliği sağladı. 37. dakika gol Hami ve Trabzonspor 1-1'lik beraberliği sağlıyor. Golü tekrar izliyoruz. Hami gerildi. Çok sert vurdu. Orada defansa da çarptı top. Küçük Ali'ye çarptı. Ve top ağlarla kucaklaştı. Kale arkası kamerasından tekrar izliyoruz. Küçük Ali de dokunuyor topa ve top ağlara gidiyor. Trabzonsporlu seyirciler sevinç içinde. Evet, Mutlu Suner sahanın içinde.
Glück und nochmal, wir sehen uns dann. Evet sevgili seyirciler, ilk golden sonra, bulduğumuz golden sonra takım biraz olsun geriye çekildi. Mücadelede oyunu kuran biz değildik, Trabzonspor'du diyor Sayın Daum. Bu arada Trabzonspor bir atak geliştiriyor. Ben hemen onu size anlatıyorum. Barbaros Çıdal, evet.
Orhan ceza sahasında vuruşunu yapıyor ve top ağlara gidiyor. Büyük Orhan'ın golüyle karşılaşmanın ikinci yarısının hemen başında Trabzonspor 2-1 öne geçiyor. Trabzonspor atağı ani gelişti. Büyük Orhan ceza sahası içine girdi. Vuruşunu yaptı ve top ağlara gitti. Trabzonspor 2-1 önde. Golü tekrar izliyoruz. Arçil'in pası. Büyük Orhan ceza sahası içine giriyor. Sert vuruyor ve kaleci Zafer'i mağlup ediyor. Trabzonspor 2-1 önde şimdi. Golü bir başka açıdan tekrar izliyoruz. Büyük Orhan vuruşu ve top ağlarda. Trabzonsporlu taraftarlarda büyük sevinç var. İkinci yarının hemen başında geldi gol. Evet, Trabzonsporlu seyircilerin sevincini izliyoruz. Sayın Tunoğlu, neler söyleyeceksiniz bu gol için?
Beşiktaş oyun 1-1 olduktan sonra anlaşılmaz bir şekilde zaten savunma ağırlıklı oynamaya başladı. Oyunu kendi ceza alanının ön tarafında 5-10 metre içinde kabul etmeye başladı. Daha diri gibi gözüken Trabzonspor daha fazla atak geliştirme imkanı buldu. Bu arada savunma inanılmaz hatalar yapıyor. Beşiktaş'ın bu kadar kolay gol yediğini görmedik. Anlaşılmaz tuhaf bir tutukluk var Beşiktaş'ta. Bu golün altından kalkan
Lemi.
Mutlu'yla Hami'nin mücadelesi. Hami'nin pası Şota. Küçük Ali'yi geçti Şota. Arçil'in önünde boş bir alan vardı. Atmadı Şota. Şimdi Büyük Orhan ceza sahası içinde gol pozisyonu. Büyük Orhan vuruyor ve top ağlara gidiyor. Trabzonspor ikinci yarıya fırtına gibi girdi ve Büyük Orhan'ın attığı iki golle şimdi durum 3-1 oluyor. Gol Büyük Orhan. Karşılaşmada 48. dakika Trabzonspor 3-1 öne geçiyor. Trabzonsporlu seyirciler çılgına döndü. Büyük sevinç var. Golü tekrar izliyoruz. Şota'nın pası Büyük Orhan ceza sahası içinde. Zafer'le karşı karşıya. Sol ayağının dışıyla vuruşunu yapıyor ve Trabzonspor'u 3-1 öne geçiren golü atıyor. Golü kale arkası kamerasından tekrar izliyoruz. Trabzonspor 3-1 önde Beşiktaş karşısında. Trabzonsporlu seyircilerin büyük sevinci var. Golü tekrar izliyoruz. Büyük Orhan ikinci yarıya fırtına gibi girdi Büyük Orhan. İki gol birden attı ve Trabzonspor'u 3-1 öne geçirdi. Abdullah pres yapan iki oyuncu vardı. Şimdi top Nartallo'da. Madida'nın önüne doğru bir pas. Madida. Ortasını yapıyor Madida. Nartallo ceza sahası içinde kafayla pasını veriyor. Büyük tehlike. Feyyaz gol pozisyonunda vuruşunu yapıyor ve top ağlara gidiyor. Beşiktaş'ın ikinci golü Feyyaz'dan geliyor. Ve şimdi durum 3-2 karşılaşmada. Victor üzgün. Beşiktaş golü Feyyaz'la buldu ve durum 3-2 oldu. Golü tekrar izliyoruz. Nartallo'nun kafayla verdiği pas. Top bir anda Feyyaz'ın önünde kaldı. Victor'un altından vuruşunu yapıyor ve 3-2'lik sonucu sağlıyor Feyyaz. Golü kale arkası kamerasından tekrar izliyoruz. Feyyaz'ın bu vuruşuyla fark 1'e indi. Trabzonspor'da oyundan çıkan oyuncu Kaptan Ünal. Ve 15 numarayla Soner oyuna giriyor. Evet, Ünal çıktı, Soner onun yerine oyuna girdi. Serbest vuruş Mutlu kullandı. Şimdi Trabzonspor hata. Hızlı olabilirlerse tehlikeli olabilir. 4'e 2 pozisyon. Hami. Derinlemesine bir pas Şota. Ceza sahası içinde Arçil vuruşunu yapıyor ve top ağlara gidiyor. Trabzonspor 4-2 öne geçiyor Arçil'in attığı golle. Büyük sevinç var. Trabzonsporlu oyuncularda büyük sevinç var ve Trabzonspor'un 4. golü Arçil'le geldi. Trabzonspor'un Gürcü oyuncusu Arçil takımını 4-2 öne geçiren golü attı. Golü tekrar izliyoruz. Şota bekletmeden Arçil'e geçiriyor topu. Arçil kaleciyle karşı karşıya. Yerden bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Kale arkası kamerasından golü tekrar izliyoruz.
Arçil'in vuruşu ve durum 4-2. Hami kaleye de vurabilir o noktadan. Çaprazdan da sert vuruşları var Hami'nin. Hami geliyor topun üstüne. Vuruşunu yapıyor ve top kaleci Zafer'den sekiyor. İkinci pozisyonda Zafer topa sahip oluyor. Zafer eliyle başlattı oyunu bekletmeden. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Hami'nin vuruşu. Zafer iki pozisyonda topa sahip oldu. Hami oyundan çıkıyor. Ve Cengiz oyuna giriyor. Hami bugün çok çalıştı, çok yoruldu. Bir de gol attı. Mutlu Asuner'deyiz.
Muhteşem bir sonuç. Beşiktaş'ı yenmek istiyorduk çünkü bu sene galibiyet alamadık Beşiktaş'tan. Bunu aldık, taraftarlarımıza hediye ettik inşallah. Hayırlı olsun.
Gol gelebilir mi başka daha maçta?
Gelebilir, her şey olabilir.
Tebrikler diyoruz. Evet, Barbaros Çıdal'da söz.
Koşu yollarında daha çok savunma ağırlıklı oynayarak
Şimdi Trabzonspor hata. Şota Zafer de çıktı kalesinden ve Zafer ceza sahasının dışına çıkarak tehlikeyi önlüyor. Bir anda Şota tehlikeli bir atakla Beşiktaş kalesine indi. Görüntüde Şenol Güneş. Karşılaşmanın son dakikaları ve Trabzonspor Teknik Direktörü Şenol Güneş de oldukça heyecanlı.
falan görebiliriz.
Evet, karşılaşmada son 2 dakika, 88. dakika Trabzonspor'un 4-2 üstünlüğü var. Hatalı taç, taç atışı Trabzonspor'da. Galatasaray yöneticisi Mehmet Cansu'nun katılacağı programda Can Bartu ve Erman Toroğlu yer alacak. Programı Mustafa Denizli sunuyor. Beşiktaş hata. Top kaleci Victor'da. Görüntüde Trabzonsporlu bayan taraftarlar var. Evet Sayın Tunoğlu, karşılaşma bitiyor. Neler söyleyeceksiniz?
İki takımın kendi açısından UEFA Kupası'na katılabilmek için önemli olan bu maçta daha hırslı, daha istekli, daha arzulu oynayan taraf Trabzonspor'du.
Ve Vahap Beyaz'ın çalan düdüğü karşılaşmanın sonu. Beşiktaş Trabzonspor karşısında 4-2 mağlup alıyor Trabzon Avni Aker Stadı'nda. Karşılaşmanın sonucu Trabzonspor 4, Beşiktaş 2.
Evet Sayın Güneş, 4-2'lik bir galibiyet. 7-1'in rövanşı geldi. Beşiktaş'a karşı bir galibiyet.
Şimdi tabii biz bir lig maçı yapıyoruz. UEFA'ya garantilemek için bu maç zor bir maçtı bizim için. Oynanan futbol bakımından Trabzonspor'un hakkıydı. Skor daha farklı olabilirdi. Ancak çok kötü goller yedik, basit goller yedik. 5'ten fazla olması lazımdı. Kupada elimizden kaçan Beşiktaş'ı ligde yenmiş olduk. İnşallah devam edecek.
Tabii Beşiktaş'ı yenmek bizim için çok büyük bir mutluluk. Çünkü en büyük rakibimiz şu an Beşiktaş'tı. Rövanşı aldık. Tabii Beşiktaş gerçekten ligde yenebileceğimiz en zor rakip Beşiktaş'tı. Ama bunu da yendik. Mutluyuz. Şimdi UEFA'mız garanti oldu. Artık bundan sonra daha rahat maçlara çıkacağız. Ya, Trabzonspor iyi bir takım yani. Bu sene biraz şanssızlık vardı ama yine çok mutluyuz.